Aç istersen görünsün.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geldik yine.
Evet abi.
Hamamlı'ya geldik. Neden acaba Hamamlı demişler buraya? Hamam mı varmış eskiden? Ha?
Tamam vardır, belki vardır abi.
Değil mi?
Evet.
Yani böyle araştırdığın zaman böyle bakıyorsun çoğu yerde böyle isimler bir geçmişi var. Mesela bizim Balcı, Balcı dede, Balcı. Balcı niye orada bal yapıyormuş? Bir dede varmış öbür köyde. Balcı, Balcı dede de. Oradaki dede balcıdan bal yapıyormuş. Orası balcı, burası da balcı dede <laughs> olmuş. Burası da hamam varmış herhalde. Hamamlı demişler. Evet. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Hamamlı mahallesindeyiz. Hemen köy yolunun üzerinde, bakın asfalt yolun üzerinde. Burada 979 metrekare arsası da büyük. Arsa içerisinde müstakil tek katlı 4-5 sene önce sıfır olarak yapılmış. Daha önce bir yapı varmış. O bayağı yıkılmış, yeniden yapılmış bir evimiz var. Masrafsız. Garajı böyle giriş, arabayla giriş yeri var. Arkada hayvan dam yapmış kendisi. Yeni yapılmış yapılar var. Yani burada hayvan da bakabilirsiniz. Hayvancılık da yapabilirsin. Ön tarafı da, yol tarafı da, öbür tarafı da meraya dayanıyor. Evet, bakın etrafı bu şekilde çevrilmiş. Yaklaşık böyle bir 25 metre kadar bir yola cephesi var. Evet, şimdi evin içine girelim. Orası garaj kapısı. Buradan da giriş var. Buradan da yaya giriş kısmı. Evet, bakın bu şekilde evimiz. Burada bir çeşmesi var. Böyle burayı böyle bir kapatmışlar çeşmenin altını. Buraya güzel bir beton atmışlar. Bakın böyle güzel duvar, bahçe duvarı sağlam. Evet. Evin içine doğru girelim. Evimiz gayet büyük bir ev.
Buradan değil abi, buradan.
Evet. Burası bir yani ne olarak kullanılıyor? Burası böyle yazlık alan gibi kullanılıyor. Buraya bir soba kurmuşlar. Bu sobayı burada yakıyor musunuz?
Yok.
Yakmıyorsunuz. İçeriye kullanıyorsunuz yani.
İçeriye koyuyoruz evet.
Evet. Bakın bu şekilde. Evin içi burası oluyor.
Burada yazın işte salçamızı, domatesi falan menemen yaptığımız zaman burada çalışıyoruz gölge diye.
Ha. Anladım. Yazın kullanıyorsunuz. Evet. Girişte böyle geniş bir salon var. Bakın yerler parke yapılmış. Çok güzel, geniş bir salon. Sıfır masraf. Eşyalarıyla beraber hepsi yeni. Eşyalarıyla birlikte burası verilecek. Burası bakın böyle bir, burada güzel olmuş değil mi?
Evet yani değişik olmuş.
Yani farklı bir şey olmuş. Evet, burada bir mutfak alanımız var. Bakın mutfak gayet geniş. Dolaplar yeni. Yerler parke, tavanlar o biçim, camlar pimapen. Yani burada 4 kişi 5 kişi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Buzdolabı falan güzel yani. Ha, bak kalite hepsi yeni yani.
Evet, yeni almış abi.
Evet, devam ediyoruz. Geniş bir hol, bayağı geniş, yani standartların dışında bir hol var. Burada bir yatak odası, geniş bir yatak odası, gayet geniş ve rahat bir yatak odası. Yerler çok güzel parke yapılmış. Burada bir oturma odası, iki tane çekyat, güzel bir halı, güzel bir perde, camlar pimapen, bakın yani şeyler de, kanepeler de güzel. Hepsi yeni yani, hepsi yeni yeni. Evet, burada da bir ayrı bir genç odası, yatak odası, ne derseniz deyin. Burada da güzel bir oda, yerler parke, dolaplar, ayrıca dolaplar var. Evet, bir de banyomuz var. Burada ayrıca termosifon var. Bakın sıcak su, kışın iyi işe yarıyor. Yazın güneş enerjisi. <clears throat> Evet. Bakın bir duşakabini var. Tuvalet yeri var. Burada da lavabosu var. Tavanları da böyle lambiri yapılmış. Güzel. Tavanlara kadar seramik yapılmış. Yerler seramik. Evet, gayet güzel. Yani küçük ama kullanışlı bir banyo. Yani ev çok güzel. Ev çok bakımlı. Evde sıfır masraf. Eşyalar hepsi yeni. Şimdi bahçeye gidelim. Bahçede de güzel yapılar var. Yeni yapılmış yapılar var. Orayı da gösterelim. Evet, bu alan güzel ama tam böyle yazlık yer.
Yazın kışın kullanıyorsun yani.
Ha, kışın da kullanırsın.
Sobanı yak tabii.
Sobayı yak. Her tarafı cam, kapalı. Burası kışın da kullanılır. Yani çok güzel burası. Kullanışlı bir yer. Evet, bakın bahçe alanımız arabayla girmiş. Bakın burada az önce göstermiştik garaj kısmı. Evet, buraya sebzelerini ekmiş.
Şaban abi.
Domatesini, biberini, patlıcanı.
Şurada ocak var.
Ha, burada ocak var bakın. Orayı da az göster.
İyi alacaksınız.
Orada ocağı falan var.
Et pişmişse et de iki tane bir Şaban abi.
Kapalı. Ha?
Et pişmişse et de git tencereden al bir şey yok.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. <clears throat> Bakın burada biberler güzel. Ne kadar güzel ekilmiş. İşte burada yine kabaktı, domatesli hepsi var. Bakın. Kiraz ağacı var burada. Etrafı çevrili. Bakın karşı duvara kadar gidiyor. Buradan evi gösterelim şöyle. Böyle böyle. <clears throat> Evi böyle arkadan görünümü. Bakın biz oradan geldik. Evimiz burası, tek katlı. Bu şekilde. Etrafı duvarla çevrilmiş. Bakın yapılar burada. Buraları da hayvan bakmak için mal sahibi yapmış. Kiremitten sıvamaya bile fırsatı kalmamış. Burada bakalım beton basmış. Burası herhalde kümes, değil mi?
Yani kümes olur.
Kümes olur. Burada kuzumuzu da bakılır. Büyük, güzel, sağlam, yeni. Şu betonlara bak. Atsan dünya para. Yine burada bir alan var.
Evet.
Üstü kapatılmamış. Burayı kapatılırsa burada farklı Samanlık olabilir. Burada yine belli ki hayvan için hazırlanmış. Burada büyükbaş hayvan da yapabilirsiniz. Bir 10-15 tane, belki 20 tane orayı da kapatırsanız. Koyun yaparsınız, kuzu bakarsınız, tavuk bakarsınız, kuş bakarsınız, kedi köpek bakarsınız. Efendim buradan da böyle bir kapı bırakılmış. Buradan da mera, bu tarafta mera. Buradan da tabii kullanılmadığı için böyle buralar hep diken olmuş, kapı kapalı kalmış. Buradan da hayvanınızı meraya salabilirsiniz. Bahçe alanımız çok geniş. Evimiz yolun üst başında. Buradan yani hayvan da baksanız kokusu falan buraya gelmez. Evet, yapılar yeni. Burada hiçbir masraf yok.
Şaban abi.
Evet abi.
Bir sürü de malzeme var. El aletleri falan hepsini vereceğim.
Bütün malzemeleri veriyorsun.
Motorlar var. Hepsini bırakacağım.
Eşyaları veriyor. Bahçe malzemelerini her şeyi bırakıyor.
İki tane motor var. Orada su motorları var. Bir de biçme motoru var.
Evet.
Artı ağaç kesme motoru var. Yani el takımlarından tut çok şey var. Burada motorlar belki görebilirsiniz.
Evet. Burada motorlar var. Ya şey de var burada.
Bak vinç de var burada.
Misina da var. Evet.
Bir vinç de asılıdır garajda orada.
Evet, bu motorların hepsi verilecek. Bakın burada da kesme.
Burada ayrıca su motorları var Şaban abi.
Bu şey mi, ağaç mı kesiyor bunlar?
O tahta ha.
Tahta ağaç kesiyorsun. Yani bunlar da önemli şeyler tabii. Herkes bunları vermez.
Yani marangozluktan anlayan bir insan için bütün takımlar var.
Her şey var. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi burayı satacağız. Bakalım burayı kim alacak? Burası hangi talihli müşterimiz burayı alacak? Şöyle buradan da bir gösterelim. Evet. Şöyle bir göster. Bakın yapılar. Bunu şimdi gösterdik. Bu üstü açık olan kısım. Burası tavuk kümesi dediğimiz yer. Sadece sıvanırsa sıvanacak. Bir de kapı, bunun kapısı var. Bunlara kapı yapılabilir. Efendim, evimiz, bahçe alanımız, sebze ektiğimiz alanlar. Evet, görüldüğü gibi evde hiçbir masraf yok. Sadece bu bahçe alanı bir temizlenecek. Efendim, isteğe göre burası meyve bahçesi de olabilir. Veya buraya buğday, arpa veya böyle ot ekilir. Hayvanlar için ot da yapılabilir. Koyun kuzu bakılacaksa öyle de değerlendirilebilir.
Burası otoban, Gönen yolu otoban.
Evet. Ayrıca burada burası da abinin dediği gibi burası ilçeler arası, iller arası yol. Yani buradan İstanbul'dan her gün otobüs var. Buradan geçiyor, bu köyden geçiyor. İstanbul'dan bindiğiniz zaman bu köyün içinde iniyorsunuz. Yani ben şehir merkezinde ineyim, sonra minibüs bekleyeyim, var mı yok mu beklemek yok. Buradan
Sabah 8.30'da kapının önünden otobüs geçiyor İstanbul'a.
ayrıca sabahları da 8.30'da buradan İstanbul'a gideceğiniz zaman burada o durakta bekliyorsunuz. Otobüs geçiyor. Otobüse biniyorsunuz. İstanbul'a gidiyorsunuz. 4 saatte 5 saatte karşıya ulaşabiliyorsunuz.
İzmir'e, İstanbul'a her tarafa gidiyor.
Hepsine var. Evet.
O yönden iyi. Köyde bakkal var, köyün camisi var. 150 haneli büyük bir köy burası. Manyas merkezi 10 kilometre mesafede. Manyas merkezde okuldu, her şey mevcut yani. Pazarıydı, hastanesiydi. 10 kilometre 10 dakikada ulaşılabilir. Evet, konum olarak çok güzel. Göl manzarası da var. Efendim Manyas Gölü'ne de çok yakın, 2 kilometre hemen az ilerisi de Manyas Kuş Cenneti. Evet değerli dostlar, bu masrafsız ev eşyalarıyla beraber her şey dahil satılacak. Mal sahibinin sağlık sorunlarından dolayı soruyorsunuz ya bize neden satıyor madem güzel. Sağlık sorunları var efendim, o yüzden satmak durumunda. Burası satılacak. Bakalım bu masrafsız evin sahibi kim olacak? Detaylı bilgileri telefondan size gerekli bilgileri de verebiliriz.
Sağlık ocağı da var ileride, jandarması var buranın. Sağlık ocağı var.
Evet var. Evet. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun.
Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım, ben adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırmak isterim son bir kez.